İnsanlığın ilk dönemlerinin son testinde, simülasyon testindeyiz. İlk sorumla başlıyorum. Sümerler ay ve güneş tutulmalarını hesaplamış, Merkür, Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn gibi gezegenleri tespit etmişlerdir. Mısırlar güneş takvimini kullanmış, yılı üç yüz altmış beş gün olarak hesaplamış ve her bir günü yirmi dört saate bölmüşlerdir. Çinliler ise günümüzde de kullanılan geleneksel tıbbın tedavi yöntemleri olan masaj ve akupunkturu kullanmışlardır diyor. Buna göre söz konusu toplumlarla ilgili bir iki üç çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bir de farklı kültürlerle etkileşim yaşadıkları diyor. Tamam, hepsi bir şeyler yapmış da etkileşim yaşadığına kanıt mı? Mesela Sümerler gök cisimlerini tespit etmişler. Bunlarla alakalı çalışmalar yapmışlar. Mısırlar takvim yapmışlar. Diyebilir misin Mısırlar Sümerlerden etkilendi? Parçaya göre ben buna ulaşamıyorum. Dolayısıyla bir gider. Bir giderse ne yaparım? Direkt iki şıkka indiririm, zaman kazanırım. İkiye bakıyorum, bilimsel çalışmalar yaptıkları diyor. Evet, hem Sümerler hem Mısırlar hem Çinliler bilimsel çalışmalar yapmışlar. Buna ulaşıyorum. Üçte çeşitli etnik grupları bir arada topladıkları diyor. Böyle bir yapıdan imparatorluk özelliğinden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Dolayısıyla cevabım B seçeneği yalnız iki olacak. Tamamdır. İkinci soruma geçiyorum. Romalıların Türeyiş efsanesindeki dişi kurt ile Türklerdeki Türeyiş, Göç, Ergenekon destanlarındaki kurt motifi birbirine benzemektedir. Bu durumun nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? A'ya bakıyorum. Romalıların da Türkler gibi güçlü ordulara sahip olması diyor. Orduyla ne alaka? Bu gösterilemez. B'de kültür ve uygarlık kavramlarının uzun süre birlikte anılması diyor. Burada Romalılarla Türkler arasında bu benzerliği sorduğu için bununla alakalı bir durum yoktur. C'ye bakıyorum. Coğrafi şartların sunduğu avantajların uygarlığın doğuşuna olumlu katkı sağlaması. Uygarlığın doğuşuna olumlu katkı. Olumlu olumsuz bundan da bahsetmiyor. D seçeneğine bakıyorum. Toplumların sözlü geleneklerini oluştururken kendilerini etkileyen bütün olay ve unsurları kullanması. Bak, türeyiş efsanesi ise sözlü. Yine Türklerdeki türeyiş, göç, Ergenekon bunlar destansa sözlü. Efsane, destan, mitos değil mi? Bunlar sözlü. Ve bu efsaneler toplumları etkilemiş ki bu kurt motifini ortak bir şekilde kullanmışlar. Ama yine de E'ye bakalım. Kültürün genellikle toplumların örf, adet, gelenek ve göreneklerini ifade eden maddi ve manevi değerlerden oluşması diyor. Burada kültürün içeriğinden bahsetmiş. Direkt kültür kavramının bununla alakalı bir durum değil. Cevabım D seçeneği olacak. Tamam mıdır? Üçüncü soruma geçiyorum. Yine uzun bir paragraf, soru kökünü okuyarak başlıyorum. Buna göre Cem'in proje ödevinin sonuç kısmında Mısırlar'da aşağıdaki alanların hangisinde bir gelişme yaşandığından söz etmesi beklenemez diyor. Mısırlarla ilgili bir proje ödevi hazırlayan Cem, projesinde Mısırların Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri kıyılarında Nom adı verilen şehir devletleri kurduğunu, aşağıdan eleyerek gidelim bak, şehir devletleri kurmuş siyasi. Toplumun katipler, rahipler, askerler, tüccarlar, zanaatkarlar, çiftçiler ve köleler olmak üzere çeşitli sınıflara ayrıldığını belirtmiştir. Bak, katipler, rahipler, asker, tüccar, yani bir bürokrasi vardır. Buna da ulaşıyorum. Bununla birlikte Mısırların ölülerini mumyalamaları sonucunda tıp ve eczacılıkta geliştiklerine değinmiştir. Tıp ve eczacılıkta geliştikse, gelişmişse bilimsel faaliyet de vardır. Son olarak Mısırların firavunlar için piramitler, halk için ise labirent adı verilen mezarlar yaptığını, Bu mezarlara her türlü araç, gereç ve yiyeceklerin konulduğuna dikkat çekmiştir. E dur bakalım, iki tane kaldı. Ha bak ne diyor? Toplumu katipler, rahipler, askerler, tüccarlar, zanaatkarlar ve çiftçiler diyor burada, değil mi? Çiftçi varsa tarım da vardır diyorum. Fakat burada bir antlaşmadan falan bahsetmediği için diplomasi yönünden söz etmesi beklenemez. Yani cevabım A seçeneği olacak. Geçiyorum dördüncü soruma. Sümer kralı Urgakina yaptığı kanunlarda önceki yöneticilerin rahiplerle birleşerek halkı sömürdüğünü ifade ederek yaptığı düzenlemelerle daha çok borç affı gibi konuları işlemiş ve halkı rahatlatmaya çalışmıştır. Babil kralı Hammurabi dişe diş göze göz şeklinde değerlendirilen ve suçu işleyene aynı ağırlıkta cezayı içeren kanunlar hazırlatmıştır. Hitit kanunlarında evlenme, boşanma, nikah, nişan gibi aileyle ilgili hususlara yer verilmiştir. Bu bilgilere dayanarak bir iki üç yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. bire bakıyorum. İlahi kökenli hukuk kurallarının zamanla yaygınlaştığı. Burada hukuk kurallarının içeriğinden bahsetmiş. Fakat meşruiyet kaynağından ya da dayanağından bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Dolayısıyla birinci öncül gider. E bir giderse ne yaptım? Yine soruyu iki şıkka düşürdüm. Yani ya bu ya bu. Tamam mı? Biraz pratikleş. Bunları böyle uygula. T Y T zaten hız sınavıdır. İkiye bakıyorum. Hukuk kurallarının laik bir nitelik kazandığı diyor. Burada din ve devlet işlerinin ayrı tutulmasından bahsetmiş mi? Ya da kişilere din ve vicdan hürriyeti sağlandığından bahsetmiş mi? Bahsetmemiş. Dolayısıyla cevabım yalnız üç olacak. Tamamdır. Geçiyorum beşinci soruma. İlk siyasi teşkilatlanmanın Nom adı verilen şehir devletleri şeklinde kurulduğu Mısır'da Kral Menes döneminde ilk kez siyasi birlik sağlanmış ve Firavun adı verilen dini ve siyasi gücü olan tanrı kralların yönetimi başlamıştır diyor. Bu bilgiye dayanarak Mısır'da bir iki üç durumlarından hangilerinin gerçekleştiği savunulabilir. Bir de merkeziyetçi bir yönetim kurulduğu diyor. Evet, siyasi birliği sağladıysa merkeziyetçi bir yönetim vardır diyorum. İki de dini gücün tek elde birleştiği diyor. Evet bak, tanrı krallardan bahsediyor. Gücü tek elde toplamış. Üçte töre kurallarının toplumda önem kazandığına diyor. Burada töre kurallarından bahsetmemiş. Dolayısıyla cevabım bir ve iki Denizli seçeneği olacak. Geçiyorum altıncı soruma. Aşağıdakilerden hangisi Yunan medeniyetinde cumhuriyet ve demokrasi alanında yönetim tecrübesi olduğuna kanıttır? Seçeneklere bakıyorum. A'da hukuk kurallarının yazılı hale getirilmesi. Yönetim tecrübesiyle alakalı bir durum mu? Değildir. B'de bazı şehirlerin ekonomik sorunlarını kolonizasyon yoluyla çözmeye çalışması. Yani kolonicilik yapmasından bahsediyor. Sömürgecilik yapmasından bahsediyor. Bununla da alakalı değil. C'de polis adı verilen şehir devletlerinin kurulması. Bu bana siyasi birliğin olmadığını gösterir. D'de yöneticilerin sanat, ticaret, din gibi hemen her konuda söz sahibi olması. Burada yöneticilerin çok yönlülüğünden bahsediyor. Bu da olmaz. E'de kentlerde demos denilen halk meclisi ile bule adı verilen danışma meclislerinin kurulması. Meclis varsa halk iradesi vardır. Bunlar da cumhuriyet ve demokrasi alanında yönetim tecrübesi olduğuna kanıttır diyorum. Tamam mı? Cevabım E seçeneği olacak. Geçiyorum yedinci soruya. Lidya devletinde kralın yanında tüccar ve toprak sahiplerinden oluşan seçkin bir zümre vardır. Kırsal alandaki halk büyük toprak sahiplerinin arazilerinde Ücretsiz olarak çalışmıştır. Buna göre Lidya Devleti ile ilgili bir iki üç değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir? Bir de tarımdan çok ticarete önem verilmiştir diyor. Ya tüccardan da bahsetmiş, toprak sahibinden de bahsetmiş. Birine birinden çok önem verilir, biri önemlidir, biri önemsizdir diye bir yargı var mı? Yok. O zaman bir gider. Tamam mı? Bir giderse ne yaptım? Yine iki seçeneğe düşürdüm. İki de feodal bir sistem kurulmuştur diyor. Bak, toprak sahiplerinden oluşan seçkin bir zümre ya da büyük toprak sahiplerinin arazilerinden bahsediyor. Bu sistem feodal sistem değil mi? Toprağa dayalı soyluluk, toprağa dayalı ekonomi. Dolayısıyla feodal bir sistem kurulmuştur ifadesi benim için doğru. Üçe bakıyorum, çok uluslu bir yapı oluşturmuştur diyor. Yukarıdaki parçadan ben buna ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyorum. Dolayısıyla cevabım yalnız iki Bursa seçeneği olacak. Tamam mıdır? sekizinci soruma geçiyorum. Frigler tarımı korumak ve geliştirmek için özel kanunlar ve kurallar koymuşlardır. Doğu Anadolu'da Van Gölü çevresinde ileri bir uygarlık kuran Urartular sulama kanalları ve su bentleri yapmışlardır. Hititler'de kral toprakları kendisine hizmet edenlere, yönetici ve halka işletmeleri amacıyla vermiştir. Buna göre söz konusu devletlerle ilgili bir iki üç çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Bir de benzer bir hayat tarzına sahip oldukları diyor. Bak, Friglerde tarım var mı? Var. Urartularda tarım var mı? Var. Nereden anlıyorum? Sulama kanalı varsa, su bendi varsa tarım vardır. Tamam mı? Sulamayı tarım için kullanıyor. Yine Hititler'de toprak vardır. Dolayısıyla tarımla uğraşmışlardır. Benzer bir hayat tarzları vardır diyorum. İkiye bakıyorum. Askeri güçlerini etkin olarak kullandıkları diyor. Askeri güçten bahsetmiyor. Bir kalır iki gider. Birler kalıp ikiler gidiyorsa, yani iki olanları gönderiyorsam zaten cevabımı buldum ama yine de üçe bakıyorum. Yönetimde soy dayanışmasını esas aldıkları diyor. Soyluluktan da bahsetmiyor. Cevabım yalnız bir A seçeneği olacak. Dokuzuncu soruma bakıyorum. İlk çağın önemli bir medeniyet merkezi olan Mezopotamya uygarlıklarından Sümerler'de yönetici olan Ensiler, yani rahip krallar, en yüksek rahip, yargıç ve komutandı. Bu bilgiler Sümerlerle ilgili bir iki üç durumlarından hangilerinin göstergesi olabilir diyor. bire bakıyorum. Tek kişinin genelin yararını gözettiği yönetimin kurulduğu diyor. Baştaki kişi kim? Ensi. Ensi aynı zamanda rahip kral. Hem dinin başındaki lider, hem hukukun başındaki lider, hem de siyasi lider. O zaman buna ulaşıyorum. ikide gücün meşruiyet kaynağının tanrısal olduğu diyor. Evet, rahip kral diyor. Dolayısıyla buna da ulaşırım. üçte çoğunluğun sınıfsal çıkarlarının gözetildiği diyor. Sınıfsal bir durumdan bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Dolayısıyla buna ulaşamam. Cevabım da bir ve iki Denizli seçeneği oluyor. Tamam mıdır? Geçiyorum onuncu soruma. İlk çağ Yunan medeniyetlerinin temellerinin atıldığı Girit Adası'nda yöneticiler sanat, ticaret, din gibi hemen her konuda söz sahibi olup egemen sınıfı oluşturdu. Bu bilgiye dayanarak Yunanlar hakkında aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Bak diyor ki ben yönetici olarak sanat alanında da, ticaret alanında da, din alanında da senin yerine her şeyi düşünüyorum. Sen diyor kafanı bir şeylere yorma. C seçeneğinde ne diyor? Azınlığın sınıfsal çıkarını gözeten bir yönetim, yönetici vardır. Tamam mıdır? Cevabımız C seçeneği olacak. Videoyu beğen, kaçta kaç yaptın bir yorum bırak. Bir sonraki testte görüşelim.